Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün iki yüz seksen altıncı gün arkadaşlar, tekrardan su içiyoruz. Evet arkadaşlar, üç yüzüncü güne yavaş yavaş yaklaşıyoruz ve ben şu an hayatta tek beklediğim şey üç yüzüncü gün falan herhalde, bilmiyorum. Yani arkadaşlar dört litre pırıl on liraydı. Şimdi iki litre pırıl kırk bir lira. Nereye uçuyor ekonomi? Nereye uçuyor? Birazcık mantıklı olun arkadaşlar.
Kadınlar daha iyi.
Al sana pırıl mı bu? Ne bu?
Yahu neysin ya?
dört litre pırıl.
Niye reklam yapıyorsun ya?
Markasını göstermedim. Sadece mavi juice.
Ya onu zaten herkes bilir yani. Bütün kadınlar bilir.
Anne!
Şşt.
Ben genç kesime hitap eden bir influencer. Ne düşünüyorsun?
Şimdi bunu niye öyle belirttin altını çizerek?
Ne?
Bütün kadınlar bilir dedim, ben genç kesime hitap ediyorum dedim. Bütün kadınlar bilir derken yani deterjan kullanan bütün kadınlar orta yaş ve üstü mü oluyor?
Evet.
Ha? Genç kesim çamaşır yıkamıyor mu oluyor?
Ben kadınlara hitap etmiyorum.
O ne demek ya? O nasıl bir ayrımcılık öyle?
Benim kitlem küçük.
Küçüklerin arasında yok mu yani?
Kadın.
Kız, kadın.
Ara Arabistan'da yaşıyorsan tabii olabilir. Evet, dokuz yaşında falan.
Yahu saçmalama ya.
Bu konunun tartışmasını yapmak ister misin cidden? Videoyu uzatabilirim istersen otuz dakika.
Ya benim için fark etmez. Ben otuz günde konuşurum yani bunu.
Ben de konuşurum. Evet, savunmanı dinliyorum.
Zaten öyle ayrım yapmak hoş değil yani. Kadın, bayan, kız falan. Hani cinsiyet belirtir geçersin. Öyle yaş belir, belirtici kriterlere girmeye gerek yok.
Ben ko- konuşursam konuşursam ırkçılık yapmış olurum.
Zaten biraz yapıyor gibi oldun yani.
Cinsiyetçilik ve ırkçılık farklı şeylerdir.
Biraz yapıyor gibi oldun yani.
Bunun da altını çizerim yani.
Zaten benim istediğimi de yapmadın.
Arkadaşlar, ya istediğin şeyi söyleyeyim mi videoda?
Söyle.
Bana dedi ki Erkin Koray şarkısı aç, videoyu öyle çek. Arkadaşlar şimdi bakın, bu telefondan şu an şarkıyı açabilirim. Yani şu an <laughs> açabilirim ama açarsam bakın mikrofon tam şurada. Şu an elimle size vurduğum yerde. Ve ses de şuradan geliyor. Yani mikrofonun tam sağından, kula-, kulaklığınız varsa şu an anladınız nereden geldiğini. Yani ben bunu açarsam <laughs> arkadaşlar sizin beni duyma ihtimaliniz yok. Ben de bunu bildiğim için açmadım. Ya açayım, bekleyin on saniye bir yaşayalım, ne dersiniz? Şu an yani bütün konuşmam bastırılıyor. O yüzden yani ben bu konsepte karşıyım.
Tamam. Yine tabii ki ee, ben müziği desteklerim. Kendim de bizzat bir yani düşük bütçeli yan sanayi bir müzisyen olduğum için kendi imkanlarımla ev şartlarında olabildiğimiz kadar, yani burada müzik sektörüne, e, sanata ve e, benim hitap ettiğim bir müzik genresi yok, yani müzik türü. Yani şey demek isterdim mesela, ne bileyim örnek olarak enstrümental müziğe veya rock müziğe veya ne bileyim pop'a mesela, caza falan, bunlara benim katkım yok. Ben benim yaptığım müzik komedi türüne giriyor arkadaşlar. Ee, bazen kendim yazarım, bazen cover yaparım. Genellikle cover yaparım çünkü e, bende müzik yazacak beyin yok. Bununla övünüyorum.
Senin göğüs kafesinin altında acaba bir kalbin var mı?
Niye?
Sıfır duygu.
Neden?
Sanatçılara bak, onlar böyle çok duygu yüklü insanlar yani.
Ben de duyguluyum.
Sen.
Ben sadece göstermem. Hani şey olur ya, ailesini çok seven ama sevgisini göstermeyen baba.
Öyle bir şey yok ya.
Var. Her insan duygularını belli edemez.
Bunlar sizin gibilerin uydurması. Seviyorsam belli ederim, ısırırım, öperim, mıncıklarım.
Müziği mi öpeyim?
Yani sevdiğimi.
Müzik soyut bir şeydir anne. Müzik ruhuna hitap eder.
Somuttan bahsediyorum zaten. Elle tutulur şeylerden bahsediyorum burada. Beni bozmaya çalışma yani.
Bana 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 el kol hareketi yapmaz mısın lütfen? İyi misin?
Beni bozunca eline bir şey geçmeyecek.
Ya anne ya.
Öyle seviyorum ama gösteremiyorum. Mm-mm.
Göstermem. Yani sizi yani siz yani e, benim için çok değerlisiniz tabii ki. Ama şimdi burada yalan söylemeyeceğim.
Adam da söylerken bile ciddiyet yok ki.
Yala- yalan söylemeyeceğim. Hiçbirinizi sevmiyorum arkadaşlar. Sadece değerlisiniz. Yani değeriniz var tabii ki.
Ben dedim.
Çünkü yani siz olmasanız bu videoyu kim izleyecek ki yani? Şu an sizi aşağılıyorum yani bir nevi. Ve yani bunu izleyip like atıyorsunuz. İşte yani size bu yüzden değer veriyorum. Ben ne kadar boş yaparsam yapayım, ne kadar sapıtırsam sapıtayım, İzleyen üç beş kişi oluyor. Yani <clears throat> teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, fazla mı uzadı? beş buçuk dakika olmuş. Uzasın mı da? Tamam. O zaman bardağımızı alıp telefon tutacağı olarak devam ediyoruz kariyerine.
Hayır, öyle shorts'a düşmesin.
Zaten beş buçuk dakika oldu. Ne şorsu?
Yok yok, hepsi shorts'a düşmesin yani.
Evet. Başka?
Öyle her gün her gün olmaz.
Başka ne konuşuruz?
Ne istiyorsan konuşuruz.
Midyelerin hayatı çok acıklı.
Midye.
Deniz tarakları aynı şekilde.
Niye? Evet. Evet.
İstiridyeler.
Evet.
Bunlar çok acı çekiyor.
Evet.
Elleri ve ayakları yok.
Ah, kocası yarıldı.
Ve <clears throat> yani dilleriyle hareket etmek zorundalar ve hayatları cidden çok zor arkadaşlar. Ben burada size ne kadar duygu sömürüsü yaparsam yapayım. Tabii ki asla bir fok balığı kadar olmasa da yani biz niye foka balık diyoruz ki? Fok deniz köpeği olabilir bence. Ne dersin? Köpek gibiler ama denizdeler. Katılıyor musun buna?
Deniz aslanı hangisine deniyor?
Büyük şurada şeyleri olan.
Bıyıkları olan.
İki tane de dişi var uzun.
Ha ha, evet evet.
Evet.
Onlar da mesela balık gibi değil.
Onlara deniz aslında.
Ama denizde yaşıyor.
Anne balığa benzemeyen bir sürü şey denizde yaşar.
Evet.
Mesela karides, deniz böceği, yengeç, deniz kabuklusu,
Aynı şeyi biz
deniz anası, deniz vasıfsızı.
aynı şeyden bahsediyoruz. Hatta aynı şeyde hemfikiriz ama sen böyle dövecek gibi konuşuyorsun.
Anne sen diyorsun ki balık yani hani her şey balık değildir.
Her şey balıktır dedin mi oğlum?
Ya of ya anne ya niye
Her şey balıktır dedim mi?
<laughs> Anne sen Abdülhamit'i savundun.
Ben imamım, ben gülmem.
Sen Menderesleri savundun. Terbiyesiz adam. Hiç hiç devam ettirmiyor arkadaşlar yani.
Ettirmeyeceğim çünkü or- oradan sonrasının şeyi yok yani.
Niye?
Çıkışı yok. Oraya bir girersek kanal bir daha siyaset programına döner.
Ya anne sen espriyi bilmiyor musun?
Biliyorum da Sayın Bezmenler.
Ee, ne sayın bezmendir anne?
O başka, o başka, tamam biliyorum.
Ya Uğur Dündar
Uzatmayalım.
sen uzatıyorsun. Espriyi yap geç işte gülsünler.
Yeah.
Şurada yani iki dakika çıkıyorum kendimi hafif de olsa ünlü olarak hissettiğim tek an yani günün.
Neden? Kadıköy camiasında gerçekten artık bir yer yapmış bir insansın. Dolmuşçular bile artık seninle ön koltuğa oturtup sohbet etmek istiyor.
He, muhabbet evet. Yani e, arkadaşlar ben ne zaman gerçekten ünlü olduğumu kabul edeceğim biliyor musunuz? Sokakta biri beni tanıyıp aa sen Alperen Geyik değil misin dediği zaman ben diyeceğim ki evet diyeceğim.
Burası.
O benim. Nereden tanıyorsun diyeceğim. O da videolarını izliyorum diyecek. Aynen böyle geçecek muhabbet. Sonra teşekkür ederim diyeceğim dostum diyeceğim. Ayrılacağız. Belki fotoğraf çeker, belki çekmez bilmiyorum. Çekerse çekerim. Çekmezse çekmem.
Geçen gün bir tane video izledim ben. Ben çocuğu tanımıyorum. Motorla geziyor, etrafta gördüğü ilginç şeyleri atıyor.
Kafasında da kask var. Yanından geçen başka bir motorcu çocuğun adını söylüyor. Sen o değil misin diyor. O da diyor ki şaşırıyor tabii. O kaskla falan nasıl tanıdın sen beni nasıl tanıdın falan. Çok mutlu oluyor tabii. Ondan sonra girdim çocuğun şey sayfasına baktım. Böyle çok takipçili bir çocuk da değil. Ama böyle belli ki kemik bir kitlesi var. O kitleden de biri kaskla bile tanıdı çocuğu. Nasıl mutlu oldu? Senin de her an öyle bir şey gelebilir başına.
Gelmesini isterim arkadaşlar. Koluma da peçete yapıştı. Çünkü kolum terli. Yani burada çok zorluklar içinde video çekmeye çalışıyorum. Video dokuz buçuk dakika olmuş.
Bir gün patatesle sokakta karşılaşabilirsiniz.
Sanmıyorum.
Aa sen Alperen değil misin? Aa sen patates, patates de denmez ki çocuğa. <laughs> Sen patates değil misin? <laughs> Denmez.
Yüzünü bilmiyorum.
Zaten o seni tanıyacak.
E o beni tanıyorsa ben onu nasıl tanıyacağım anne?
Tanıyamazsın.
Sen patates misin diyemem.
Diyemezsin. Tanısan da diyemezsin.
Adı Ramazan zaten çocuğun da.
Tanısan da diyemezsin sen. Sen patates misin? Olmaz.
Ramazan çocuğun adı.
Ama olabilir yani. Mesela o da senin böyle kemik kitleden ya. Tanıyabilir. Neden yapıyorsun? Yapma. Neden yapıyorsun?
Eğlenceli. Biraz eğlenceye açık fikirli olur musun lütfen? Çok eğleniyorum. Yani para vererek alamazsınız şunu. Alırsınız aslında.
Biz BİM'den aldık, siz de alın.
Al- Evet. Ama bazı şeyler paha biçilmezdir. Mesela bir eee, örnek veriyorum. Hmm, yani lezzetli bir yemek ya da bir ev, bir araba, bunlar paha biçilemez şeyler. Yani parayla alabileceğiniz şeyler gibi, yani örnek veriyorum sevgi, sağlık. Ya bunların yanı sıra parayla alamayacağınız şeyler cidden yani insanın karşısına çok nadir çıkıyor. Mesela ne bileyim telefon olur yani bir herhangi bir şey olur, televizyon, koltuk takımı falan. Bunların değerini bilin arkadaşlar. Yani
E bunların hepsi parayla alınıyor.
anne
He. <laughs>
arkadaşlar ben aslında şey yapacaktım. Hollywood'da Oscar'lık oyuncu olacaktım da.
Anneme gel.
Evet, sessiz olun. Annem gibi olmayın. Çocuğunuzun önünü açın. Yolunu açın çocuğun. Ve o da e, desin ki ben gidiyorum bye.
Güzel söylesene. Öyle söyleyerek kapatabilirsin mesela.
Ben ben gidiyorum bye bye.